Efendim?
Günaydın. Kurumsal bünye de size nezaket öğretememiş anlaşılan.
Ne istiyorsunuz?
Ama yine de umutluyum sizden. Birkaç kere uyarılınca doğruyu buluyorsunuz.
Ne söyleyecekseniz söyleyin, işim var.
Deniz Hanım'ın telefonu lütfen.
Ne yapacaksınız telefonunu? Ondan isteyin.
Mesaj olarak gönderin. Şimdi.
Sana bu yaptığının bedelini çok kötü ödeteceğim. Ödeteceğim.
Efendim?
Deniz Hanım merhaba. Artun ben.
Aa, merhaba. Ama siz telefonumu...
Hülya Hanım'dan aldım. Ee, bugün öğle yemeğine bir grup finansçı gelecek çiftliğe. Altı kişi. İşte konuşacaklar tabii. Onlara rahat bir köşe ayarlayabilir misiniz?
Tabii tabii, hiç merak etmeyin.
Ee, hepsi de seçkin insanlardır. Eğer memnun kalırlarsa devamının geleceği gibi çevrelerine de tavsiye edeceklerdir.
Çok teşekkür ederim ilginiz için.
Rica ederim. Bu daha küçük bir başlangıç. Daha büyük grupları da yönlendireceğim. Özel toplantılar falan.
Vallahi ne diyeyim, harika olur. Peki siz de olacak mısınız grupta?
Maalesef benim bugün biraz işim var.
Tekrar teşekkürler. Artun Bey aradı. Bir grup gönderiyormuş yemeğe. Ay çok heyecanlandım şimdi. Mahcup olmamak lazım. Aa, menüyü değiştireyim bari.
Aa Deniz abla, ben sana yardım ederim ya, yetiştiririz merak etme.
Teşekkür ederim Selma. Her şey yolunda mı? Bir ihtiyacınız var mı?
Mirat.
Efendim?
Ya ben bir Serdem'i görsem.
Seni burada herkes benimle evli biliyor. Bir gören olursa izah edemeyiz. Yemek saati geçsin. Ortalık tenhalaşsın biraz. Bakarız.
Sağ olasın.
Aa, Nejat, ne güzel sürpriz.
Pek işim yoktu bugün. Yemeği burada yiyeyim dedim. Nasılsın güzel kardeşim?
Harika.
Oo, kalantor müşterilerim var ha.
Evet, Artun Bey ayarladı.
Nejat, hoş geldin.
Hoş bulduk. Vaktin var mı? Biraz sohbet edelim seninle.
Sana her zaman var.
Buyurun böyle geçin. Mirat ne içersin? Kahve, çay.
Bir çay alayım ben Deniz.
Ben açım.
İyi gördüm seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.